Herkese merhaba. Ayşe'den Püf Noktalar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Bu arada kanalıma yeni gelen takipçilerime sesleniyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Ben sizleri tanıdığıma çok memnunum. İnşallah sizler de benden memnun kalırsınız. Evet, bugünkü videomun konusu arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Şu parkelerimizin temizliği. Yani parke olur, taban tahta böyle tahtaları olur. Onların temizliğinden bahsedeceğim. Parlaklığından, nasıl parlatılır onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Bakın dilerseniz ben uygulamaya geçeyim. Şöyle kovama ılık bir su aldım arkadaşlar. Bakın şöyle yarım kova kadar. Şimdi ben bu su ile ne yapacağım? Karışım yapacağım arkadaşlar. Şimdi tek bir ürünle ben silmiyorum. Mutlaka böyle parkelerimi silerken karışım yapıyorum arkadaşlar. Bakın şu parlatıcı benim temizlikte kullandığım olmazsa olmazım. Resmen eve depoladığım bir ürün arkadaşlar. Artı şöyle Arap sabunu, bakın kullandığım zaten bellidir. Çok kullanıyorum. Ve kesinlikle ama kesinlikle bu da benim olmazsa olmazım. Kaç şişe bitirdim ben de bilmiyorum. Beyaz sirke arkadaşlar. Sirkeyi evimizden kesinlikle eksik etmeyelim. Mutlaka evimizi silerken, temizlerken sirke kullanalım arkadaşlar. Beyaz sirke olması şart değil. Üzüm sirkesi olur, elma sirkesi olur. Elinizde hangi sirke varsa onu kullanabilirsiniz. Evet, şimdi ben uygulamaya geçiyorum. Bakın artık elim o kadar alıştı ki böyle her şeyi göz kararı koyuyorum. Şöyle parlatıcımı döküyorum arkadaşlar. Ne kadar? Yarım çay bardağından biraz azdır döktüğüm. Şöyle bir kapak kadar da Arap sabununu döküyorum. Ve beyaz sirke arkadaşlar. Kokusu da gerçekten hani Arap sabunun kokusu o kadar güzel ki. Arap sabunun kokusu parlatıcı ve sirkenin kokusunu bastırıyor arkadaşlar. Parfümlü bir kokusu var. Şöyle, sirkeyi açmamışım. Bir saniye, hemen açıp geliyorum. Evet, açtım arkadaşlar. Az önce de dedim zaten. Hani o kadar çok sirke bitiriyorum ki artık hangisi açık hangisi kapalı böyle yarım bıraktıklarım da oluyor. Böyle tüm açmadığım da oluyor. Görmüş olduğunuz gibi açmamışım ben de. Şimdi açtım ve sirkemi ilave ediyorum arkadaşlar.
Yaklaşık bir çay bardağı kadar sirkemi ilave ettim. Bakın suyum bu hale geldi. Şimdi ben temizlikte parkeleri, yerleri, daha doğrusu öyle söyleyeyim, yerleri silerken ben mop kullanmayı sevmiyorum arkadaşlar. Niye diye sorarsanız mopun almadığı çok şey oluyor. Yani saç kılı olsun, ne bileyim bir halıdan çıkan şeyler, tüyler olsun, mop onları almıyor ve bazen böyle parkelere yapıştırıyor arkadaşlar ki ben de o görüntüyü sevmiyorum. O yüzden ben yerleri genellikle ve çoğu zaman elle siliyorum. Hangi bez kullanıyorum silerken? Bakın şöyle mikrofiber bezim var arkadaşlar. Pella markası, bunu kullanıyorum. Sizin elinizde hangi bez varsa onu kullanabilirsiniz. Ama ben mikrofiber olmasını tercih ediyorum. Yani bez konusu artık size kalmış. Çünkü evinizdeki bezleri benden daha iyi siz bilirsiniz. Evet, şimdi şöyle bezimi sıkıyorum arkadaşlar. Şimdi bir elle video çekip bir elle bez sıkmak, ev hanımları beni anlamıştır bu konuda. Bakın şöyle bezimi sıktım. Şimdi parkeyi, şimdi şu çizgileri var ya, bakın. Şöyle yandan geçiyor. Parkeyi silerken arkadaşlar böyle yan tarafa doğru silersek bütün kirler, tozlar bu, bakın sesi duyuyorsunuzdur. Bunun içerisinde kalacaktır arkadaşlar. Parkemizi silerken dikkat edeceğimiz püf noktalardan bir tanesini size söylüyorum. Bakın şöyle yaptınız ya mesela bezinizi. Aşağı doğru, yani şu çizgilerin yönünden hareket edin. Öyle söyleyeyim size, cümlemi toparlayamadım. Yani çizgiler hangi yöne doğru geliyorsa arkadaşlar o yönden parkenizi silin. Yani dediğim gibi şöyle yan tarafa doğru giderseniz bakın zaten böyle tırtıklar var içerisinde. Şöyle yakınlaştırayım size. Bakın şöyle kabartmalı olduğu için parkeler bunun içerisinde tozlar birikir arkadaşlar. Temizlediğinizi zannettiğiniz parkeler aslında tozlu kalır ve kuruyunca da ne olur? Orada yapışık bir şekilde pis bir görüntü elde ederim arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Hizasına göre silme işlemini yapıyorum. Sizlere de buradan böyle bir püf nokta geçmiş olayım arkadaşlar. Şimdi size suyumun halini de göstereceğim arkadaşlar. Çıkan, bakın zaten çıkmış mı? Evet, çıkmış bile, gördünüz mü? Tek silmede. Şimdi detaylı bir şekilde ben sileceğim. Amacım, hani maksat size göstermek arkadaşlar.
Dediğim gibi ben mop sevmiyorum. Vardır illaki kaliteli moplar. Bakın şimdi size şunu göstereyim. Bakın şöyle yaptığım zaman araya girdi. Gördünüz mü? O yüzden ne yapıyoruz? Bunu böyle alıyoruz. Ve bu sayede tozlar da bezimizde kalmış oluyor. Bu şekilde silme işlemini yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bana gelen sorulardan bir tanesi, en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Bezi nereden alıyorsun? Arkadaşlar ben bu bezi evime depoladım desem yeridir. Yani <clears throat> aşırı memnunum. Bu yer bezim, cam silme bezim ayrı, kapı bezim ayrı, mutfakta kullandığım bezim ayrı. Gerçekten çok çok memnunum arkadaşlar. Trendyol'dan alabilirsiniz. Şehrinizde olan büyük züccaciye marketlerinden temin edebilirsiniz arkadaşlar. Ben Pella markasını tercih ettim ve artı İlbays markasını tercih ettim arkadaşlar. İkisini de aldım. İkisi de aynı performansı gösteriyor. Evet, buradan da size söylemiş olayım. Trendyol'dan da bakabilirsiniz. Zaten sık sık indirime giriyor arkadaşlar. Bakın şöyle ben siliyorum. Şimdi ben parkelerimi sileyim. Sonucu, parlaklığı size göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben ne yaptım? Parkemi sildim. Görmüş olduğunuz gibi böyle. Bakın şunlar boya lekeleri. Bunlar çıkmıyor ama bunlar için de bir çözüm bulurum herhalde. Uğraşmam lazım, denemem lazım birkaç yöntem. Evet arkadaşlar, bakın parkemi sildim ve tertemiz oldu. Parıl parıl da böyle parladı görmüş olduğunuz gibi. Ayrıyeten silerken şu süpürgeliklere de dikkat edin. Oraları da almayı unutmayın. Evet, şimdi suyumun halini bakın göstereyim size. Gördünüz mü içerisinden çıkanları? Zaten belli oluyordur. Evet canlar, şimdi ben bugün de temizliğimin sonuna geldim. Tabii videoda göstermek için size böyle bir kısım temizliyorum, siliyorum. Kalanını videodan sonra ben tabii ki de devam ediyorum. Böyle yarım yamalak bırakmak olmaz, öyle değil mi? Evet, ben videomu sonlandırıyorum artık arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın. Bu arada tekrar diyorum, yeni gelen takipçilerim hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.